Bu tabi kafirlerin hakkı kötülemeleri. Ama az önce söylediğim gibi kafirlerden gelecek bütün şerri, bütün belayı Müslümanlar cemaat olmakla defederler. Bir araya gelmekle, bir bayrağın altında, bir kelimenin etrafında toplanmakla. Arapların meşhur bir kıssası vardır. Ukiltu, ukilet, ukilet fi yevm el-sevrul abyad. Beyaz ineğin yendiği gün ben yendim. Bu meşhur bir kıssadır. Üç tane inek varmış. Biri siyah, biri beyaz, biri kırmızı. Tilki, tilki ya, akıllı, zeki. Şimdi bunlara saldırsa karnı acıkmış, üçü de bunu ayaklarının altında ezerler. Ne yapacak? Plan kurmuş hemen. Gelmiş beyaz ineğe demiş ki, özür dilerim siyah ve kırmızı ineğe, bu beyaz var ya demiş. E bu size haset ediyor demiş. Neden? Falan gün böyle demişti. Falan gün böyle yapmıştı. O var ya o sizi hiç sevmez. O sizin düşmanınız. O size böyle yaptı. O size böyle etti. Şöyle yaptı falan filan. Kırmızıyla siyah da tufaya geliyorlar. Diyorlar hakikaten ya. Bu adam doğru söylüyor. Tilki ne zaman sevgisini yok etti onların. Saldırdı beyaz ineğe. Siyahla kırmızı gördüler, bir şey yapmadılar. Çünkü dediler zaten düşmandı, kötüydü. Yani tukaka oldu argo tabirle ve gitti. Tilki de bir güzel afiyetle yedi beyaz ineği. Sonra iki üç gün geçti aradan, tilki gene acıktı. Karnı aç, ne yapacak tilki? Gitti kırmızıya. Dedi ki bak bu siyah var ya, e falan gün böyle etti, şöyle etti, o seni sevmiyor, böyle yapmıyor. Ertesi günde ona saldırdı, dedi zaten düşmandı. Kaldı siyah. Aradan iki üç gün geçince tilki geldi siyah ineğe, de, e, be, e, siyah ineğe dedi ki e, inek kardeş kaldık senle ben teke tek. O gün siyah inek dedi ki beyaz ineğin yendiği gün ben aslında yendim zaten. Şeytanın Müslümanlara ilk yaptığı şey, tabi tevhid ehli Müslümanların bir araya gelmesinden konuşuyorum. Yoksa bugün bir takım müşriklerin çığırtkanlığı yaptığı kafir, müşrik, münafık, ne kadar kalbi hasta pislik varsa hepsini bir araya toplamak o Allah ve Resulü'nün razı olduğu şey değil. Ama bir, bir ortamda, bir yerde eğer temiz insanlar bir araya toplanıp ve cemaat oluyorsalar, bir araya geliyorsalar bu insanlar, bilin ki şeytan oradadır. Şeytan değil, şeytan orduları oradadır. Neyle? Bir, kardeşliği yok, yok etmekle. Geçen hafta ben bunu kısmen anlatmıştım Medine'de. E, Evs ve Hazreç'in nasıl birbirine düştüğünü, nasıl birbirlerine kılıç çektiklerini, sonra peygamberin gelip nasihat edip akıllarını başlarına topladıklarını onların. Akıllı olun, Allah size bak İslam'la nimet verdi, Allah sizi tevhidle şereflendirdi, Allah sizi kardeş yaptı, Allah sizi düşmanlıktan kurtardı.
Nasihat etmişti ve düzelmiştiler. Şeytanın muvahhid topluluğa yaptığı ilk şey tevhid ehlini parçalamaya çalışmaktır. O topluluğu parçalayan iki tane grup var. Aslında üç. Elebaşları şeytan ve cinlerden var olan orduları vesvese veren. İkinci taife onun sadık kulları olan münafıklar, yani İslam izhar edip küfrü, nifakı batınlarında gizleyenler. Bizim aramızda, bizim cildimizden, bizim gibi görünen, bizim gibi konuşan ama kalplerinde imandan zerre nasibi olmayanlar. Üçüncüleri de mümin kardeşlerimiz olup da kalbinde hastalık olanlar. Onlar da yardım ederler şeytana, vesvesede. Allah Azze ve Celle şeytanın gene müminler arasındaki kardeşliği yok etmek çabalarından birini anlatırken ki o da ifk hadisesidir. Peygamberin hanımı Ayşe radıyallahu anhaya aleyhissalatü vesselamın eşine zina iftirası yapıldığı vakittir. Bunu cinni bir şeytan birine vesvese verdi. İnsi onun sadık kulu münafık konuştu. Kalbinde hastalık olanlar da tahkik etmeden, subut ettirmeden, işi ehline döndürmeden ağızdan ağza yaydılar. Allah ayet-i kerimede diyor ki onu işittiklerinde müminlerin sözü bu apaçık bir iftiradan başka bir şey değildir demek olmamalı mıydı? Yani bu olması gerekmez miydi? Evet, bu olması gerekirdi. Bu apaçık iftiradır demesi gerekirdi. Bir İslam toplumunda kardeşinden gelen şer bir haber olduğunda onu tahkik etmeden, subut ettirmeden yayarsan, onun üzerine kanaatler bina edersen onun altında düşmanlık, tefrika ve ayrılıktan başka bir şey çıkmaz. O yüzden tefrikanın altında var olan şey ahlaksızlıktır. Cehalet değildir. Allah İmam Zehebi'ye rahmet etsin. Allah ahirette bir araya getirse de şöyle bir alnından öpsem, şöyle bir desem ki ya beni en güzel sen anlamışsın, en güzel sen benim duygularımı anlatmışsın. Diyor ki biz sünnet sahipleri ömrümüz boyunca ölene kadar bidat sahiplerinden ah, ahlaksızlık, yalan ve iftiradan başka bir şey duymadık. Ne kadar da çok bugünkülere benziyorlar, dedelerinin torunları. Hepsi birbirlerinin aynısılar. İftira, yalan, sadakatsizlik, ahlaksızlık, diz boyu. Niye? Toplumu parçalamak için şeytan insandan askerlerini kullanıyor. Bidat ehli heva ehlidir. Heva ihtilaftır, değil mi?
O yüzden selef bidat ehlinden konuşurken heva ehli diyorlar onlara. Niye? Hevalarından ihtilaf ediyorlar. Şer'i ölçülerle değil, yoksa ihtilaf insanlığın tabiatında var. Şeriatta ihtilaf var. İhtilafın muteber olduğu yer. İzâ ictâdel hâkim feasâbe felehu ecran ve izâ ictâdel hâkim feahta'a felehu ecr. Hakim içtihat eder, isabet ederse iki ecir vardır. Hakim içtihat eder, hata ederse ona bir ecir vardır. Ama şöyle de üç tane kadı var. Hakkı bilmiş, hakla hükmetmiş, bu cennette. Hakkı bilmemiş, cehaletle hükmetmiş, cehennemde. Hakkı bilmiş, hevasıyla hakkın zıttına hükmetmiş, bu da cehennemde. Bak bunlar için cehalet orada özür olmadı. Burada adam hata etti, cehaletle yanlış sonuca çıktı, ecir aldı. Buradaki ise cehenneme gitti. Demek ki şeriatın müsammaha gösterdiği ihtilaf var. Demek ki şeriatın müsammaha göstermediği ihtilaf var. Zaten kim bu ilmi alırsa fakih olur. İmam Şatibi'nin muvafakatını açın. Seleften yirmi otuz tane alimden söz getirir. İhtilaf bilmeyen adamdan fakih olmaz. İhtilaf fıkhına vakıf olmayan adamdan fakih olmaz. İlmin anahtarıdır ihtilaf fıkhı. Hangi ihtilaf muteberdir, hangisi değildir bunu ayırt edebilmek, Allah'ın kullarından hayır irade ettiği, kendilerine hayırla ikram ettiği salihlerin ayrıldığı apaçık özelliktir. O yüzden şeytan bu meşru olan ihtilafın kapısından yaldızlı sözlerle beraber bir kapı açarak meşru olmayan ihtilafla İslam ümmetini parçalamaya çalışır. Müslümanların birliği dağıldığında, Müslümanların cemaati dağıldığında kafirlerden gelen